Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle çok güzel bir elmalı börek yapacağız. Elmalı bohça da denebilir. İçi tamamen nefis bir şekilde elma ve ceviz tarçınla doldurulmuş. Milföy hamuruyla yapılan, çok kısa zamanda da biten, hemen misafirlerinize şipşak hazırlayabileceğiniz bir elmalı börek tarifi. Bu tip videoları daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Ve bu tarifim hoşunuza giderse bir beğeni verirsiniz. Şahsen çok sevinirim. Ve şimdi tarifime geçiyorum. Ve önce malzemelerle başlıyorum. İlk önce milföy hamuru. Böyle bir rulo olarak aldım ben. Bunun yanında elma gerekiyor, tarçın, bal, ceviz ve kuru üzüm. Bu kadar. İlk önce elmaları soyuyoruz. Ve şimdi elmaları yarıya bölüp ve sonradan dörde bölüp ortadaki çekirdeklerini, sapını alıyorum. Ve sonra rendeliyorum. Rendelenmiş elmaları bir küçük kaseye alıyorum. Ve cevizleri bir büyük bıçak yardımıyla böyle kesiyorum, kırıyorum yani. Siz bunları tabii ki çok farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben bıçak yardımıyla yaptım. Ve şimdi elmaların içine alıyorum ve sonra kuru üzüm içine atıyorum. Ve hemen ardından tarçın ve bal. Biz o kadar şekerli sevmiyoruz bu böreği, bohçayı. Siz daha şekerli istiyorsanız biraz da içine 1 veya 2 yemek kaşığı da şeker ekleyebilirsiniz. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Ve şimdi milföy hamurumu açıyorum. Dediğim gibi bu bir rulo ve bunu önce bir kesmem lazım kare şeklinde. Hemen hemen 6 parçaya kesebilirim ama sizler belki buzluktan milföy hamuru bulabilirsiniz. Onlar genelde kesilmiş olarak da satılıyor. O zaman sadece eriteceksiniz hamurlarınızı biraz. Evet, şimdi içini dolduruyorum böyle kaşık yardımıyla. Bir köşesine alıp, yani bir bölümünü alıp diğer bölümünü kapatıyorum üstüne. Ve sonra bir çatal yardımıyla iyice kenarlarını yapıştırıyorum. Ve bir tepsiye de alıyorum. Daha önce fırın kağıdı yerleştirdim tepsime. Ve bütün parçaları aynı bu şekilde yapıyorum ve diziyorum. Bunda dikkat etmeniz gereken şey yani güzel bir şekilde yapışması ve çatal yardımıyla böyle yaparsanız aynı bu şekilde çok güzel yapışıyor ve içi akmıyor kesinlikle. Böyle bir deneyin bence siz. Belki sadece parmaklarla da yapışıyor aslında ama bu çatal yardımıyla yapıştırmanın gerçekten faydasını çok gördüm.
Bu arada bütün malzemeleri videomun altında info box'ta bulabilirsiniz detaylı olarak. Ve şimdi fırına sürmek için hazırlar. Sadece çok fazla kabarırsa patlayabilirler oradan buradan. Bunu yapmasın diye üzerlerine birkaç çizik atıyorum. Ve şimdi fırına sürebilirim. Önceden ısıtılmış fırına 200 derecede sürdüm ve hemen hemen 15-20 dakika arası pişiriyorsunuz. Ve böyle bitmiş oluyor. Şipşak gerçekten en uzun zamanı fırında geçiriyor. Hemen hazırlayabiliyoruz. Bence çok pratik oluyor ama kolaylığına bakmayın. Tadı çok nefis. Üzerine pudra şekeri de çok yakışıyor. Arkada bir parçanın yarısı neden eksik diyorsanız okuldan gelen bir mutfak faresi çok acıkmış. Pudra şekerimi çıkarırken yarısı bir parçanın kayboluverdi. Çünkü kokusu bütün eve yayılmış ve dayanamamış. O yüzden tabii ki affettim. Yani çekimim bitmeden aslında böyle bir şey normalde yapmıyorlar. Ama tabii ki okuldan gelip de buram buram mutfağın tarçınlı, elmalı börek ve hamur işi kokması gibisi var mı? Ve aslında bu yüzden de böyle sürprizleri aileme hazırlamayı çok seviyorum. Ve umarım siz de denersiniz ve bana da bir beğeni verirseniz çok sevinirim şahsen. Ve bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.